Hücreler organizmanın en küçük yapı taşıdır. Tüm hücre tiplerinde üç tane ortak şey vardır. Hücre içini dış ortamdan ayıran bir hücre zarı, jelimsi bir sıvı olan sitoplazma ve hücrenin genetik materyali D N A. İki temel hücre kategorisi vardır. Bunlardan birincisi ökaryot hücrelerdir. Ökaryotların çekirdekleri ve diğer özel organelleri vardır. Ökaryot hücreler hayvan ve bitkilerde bulunan daha gelişmiş, kompleks yani karmaşık hücrelerdir. İkinci kategori ise prokaryot hücrelerdir. Prokaryotların çekirdekleri ya da zarla kaplı organelleri yoktur. Genetik materyalleri vardır ancak çekirdeğin içinde bulunmazlar. Prokaryot hücreler her zaman tek hücreli organizmalardır. Örneğin bakteriler. Peki gelelim asıl soruya. Organeller ne demek? Organel küçük organ anlamına gelmektedir. Organeller belli bir görevi yerine getirmek üzere özelleşmiş hücre içi yapılardır. Hücrenin kontrol merkezi olan çekirdek ile organelleri tanımaya başlayalım. Çekirdek D N A'yı yani genetik materyali bulundurur. D N A hücrenin ne yapacağını ve nasıl yapacağını söyler. Kromatin ağ çekirdek zarının içine yayılmış D N A formudur. Bir hücre bölünmek üzere olduğunda D N A kromozom denilen büyük yapılara dönüşür. Çekirdeğin içinde ayrıca küçük bir çekirdekçik vardır. Bu yapı ribozomların yapıldığı bir organeldir. Ribozomlar çekirdekten ayrıldıktan sonra sentezlenme yani protein yapma gibi önemli bir görevi yerine getirirler. Çekirdeğin dışındaki ribozom ve diğer organeller jelimsi bir madde olan sitoplazmada yüzmektedirler. Ribozomlar sitoplazmada serbestçe yüzebilirler ya da bazen R diye kısaltılan endoplazmik retikuluma bağlanabilirler. İki çeşit endoplazmik retikulum vardır. Granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde ona bağlı ribozomlar varken granülsüz endoplazmik retikulumun üzerinde ribozom yoktur. Endoplazmik retikulum, ribozomlar tarafından sentezlenen proteinler gibi materyallerin taşınımını sağlayan zarla kaplı bir geçittir.
Proteinler ve diğer materyaller endoplazmik retikulumdan küçük kesecikler halinde çıkarlar ve Golgi cisimciğinde birleşirler. Proteinler Golgi cisimciğinin içinde hareket ederken hücrelerin kullanabileceği şekle dönüşürler. Golgi cisimciği bunu proteinleri uygun şekillere bükerek veya onlara lipid ya da karbonhidrat gibi diğer materyaller ekleyerek yapar. Kofullar değişik materyalleri depolayan kese benzeri yapılardır. Burada bitki hücresinin merkezinde yer alan koful su depolar. Hayvan hücresine dönersek lizozom denilen bir organel göreceğiz. Lizozomlar hasarlı ya da ömrünü tamamlamış hücre parçalarını toplayan çöpçüler gibidirler. Bu hücresel atıkları parçalayabilecek enzimlerle doludurlar. Mitokondri ise hem hayvan hem de bitki hücreleri için enerji santrali niteliğindedirler. Hücresel solunum denilen bir işlem süresince mitokondri, tüm hücre aktiviteleri için enerji sağlayan A T P moleküllerini üretir. Daha çok enerji ihtiyacı olan hücrelerin daha çok mitokondrisi vardır. Bu arada hücre şeklini bir hücre iskeleti ile korumaktadır. Hücre iskeleti yapısında protein bulunan ipliksi mikrofilamentler ve ince, içi boş tüplere benzeyen mikrotübüllerden oluşmaktadır. Bitkiler gibi ışık özümseyebilen, yani besin yapabilmek için ışığı kullanabilen bazı organizmaların kloroplast isimli organelleri olan hücreleri vardır. Kloroplast, fotosentezin gerçekleştiği yerdir. Yeşildir. Çünkü klorofil denilen yeşil pigmente sahiptir. Bitki hücreleri ayrıca hücre zarlarının dışında onları şekillendiren, destekleyen ve koruyan bir hücre duvarına sahiptirler. Hayvan hücrelerinde ise hücre duvarı bulunmaz. Sadece bazı hücrelerin sahip olduğu birçok emsalsiz yapı bulunmaktadır. İşte bunlardan birkaçı. Örneğin insanlarda solunum yolu boyunca silya isimli tüycükleri olan hücreler vardır. Bunlar dalgalanarak hareket edebilen mikroskobik düğümsü yapılardır. Bu özellik solunan havanın içindeki parçacıkları hapsedip öksürdüğünde vücuttan atmaya yardım ederler.
Bazı hücrelerdeki bir başka benzersiz yapı ise kamçılardır. Örneğin bazı bakteriler hücrenin hareketine ya da kendini ileri itişine yardım eden kamçı küçük bir kuyruğa benzer. Kamçıya sahip olan tek insan hücresi sperm hücresidir. Özet olarak hatırlarsak, ökaryot hücreler çekirdeği ve zarla kaplı organelleri bulunan bitki veya hayvan hücresidir. Prokaryot hücreler ise bunlardan yoksun tek hücreli organizmalardır. Tüm hücrelerde hücre zarı, sitoplazma ve genetik materyal bulunur. Sadece bitki hücrelerinin kloroplasta sahip oluşu hem bitki hem de hayvan hücrelerinin mitokondrisi vardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.